Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta hesap nasıl çalınır onu göstereceğim. 2 hafta içinde 1000 abone olamazsak, ay 1000 abone olursak güzel bir çekilişim var Brawl Stars'ta. Öyle bir çekiliş ki siz şu anda hesaplarınızda kutu kasmayı başlayın. Bugünden başlayın. Çünkü çekilişimiz öyle böyle olmayacak. 5-10 kişinin hesabını alacağım böyle ya da 20-30 kişinin hesabını alacağım her gün bir tane bir tane diye. Bir iki günde bir tane olur. O zaman onlar da kutu açacağım ve karakter çıkarmayacağım. Her bir karakter çıktı mı onlara bir şey alacağım. Evet, şimdi videoya geçelim. Evet, ilk Supercell'den ilk önce gelin böyle hesap oluşturun. Dur bir. Bende bir sıkıntı oldu. Videoyu durdurup geliyorum. Evet işte sorunu çözdüm, geldim. Şimdi şuradaki login'e basın. Ondan sonra gelecek buradan. Ben tabii böyle yaptığım hesaplar var. Evet, buradan login'e tıklayın. Continue deyin. Burayı işaretleyin. Ondan sonra buraya bir tane isim sallayın. Mesela Fuat. Fuat yazdık. Sonra yopmail.com dedik. Bakalım böyle Brawl Stars hesabı varmış. Login dedik. Evet, böyle bir bu hesap banlı. Kilitlenmiş bu hesap. Yani komple açılmıyor. Şimdi ben gireceğim tekrardan. Girip geliyorum. Evet gençler, devam ediyoruz. Sem yazıp yopmail.com ve login diyorsunuz. Bu da olmuyor ya. Allah'ım sen sabır ver ya. Bu video çok uğraştırıcı olacak ha. Bir de kasıyor, uyuz oluyorum bak bak. Bak bana sövdürtme tablet ha. Ha, kasması durdu ya. Bir saattir kasıyor gençler ha. Bir saat olmadı hala kasıyor. Uyuz oldum ha.
Hala kasıyor. Allah'ım sen sabır ver ya. Neyse ben tekrardan sizlere pardon özür dilerim. Yine videoyu durdurmak zorundayım. Evet gençler, sonunda buldum ya. Evet. Çok saçma. D D F G sonra yopmail.com tamam diyorum. Login <clears throat> diyorum. Ondan sonra oyundan çıkıyorum. Dur. Şuradan Google diyorum. Evet. Şuradan Google'a giriyoruz. Neden girmedi? Evet, internet bu ara kasıyor. Herkes evde olduğundan çok kasıyor internet. Evet. Buraya Yopmail yazın. Ondan sonra buraya gelen siteye tıklayın. Evet, böyle olacak. Bu Yopmail yazın, siteye tıklayın. Evet, sonra alta gelin. Buraya biz ne yazmıştık? DFG yazdık değil mi? Buraya biz DFG, dur olmadı. Buraya küçük harfle DFG, sonra şu oka tıklayalım. Evet varmış. 253 932. 37 ve olmadı ya. Neyse gençler, siz böyle sallayın böyle bir şeyler. Ondan sonra o salladığınız şeyin ismini yazın ve öyle yapın, öyle çalınıyor. Ben fazla göstereyim, internet çok kasıyor. Uyuz oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.